Evet arkadaşlar, sonunda dünyanın en zor kitabını okuyabildim ve şu an kendisi elimde bulunuyor. Bence siz de bu dünyanın en zor kitabını okuyup kendinizin seviyesini bir görmelisiniz. Bu kitabın adı... Yeni bir Alıntılarla Yaşıyorum videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugüne kadarki videolarımda biliyorsunuz genelde böyle dört beş kitaplı önerilerin olduğu seçkilerden bahsediyorum genel olarak. Fakat bu videoda sadece tek bir kitaptan bahsedeceğim arkadaşlar. Fakat o tek kitaptan bahsederken de pek çok farklı kitaplardan da bahsedeceğim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyip kendinize çok şey katabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Eğer bu videoma bir şekilde rast geldiyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü videolarımı genelde abone olmayan izleyiciler izliyor. Fakat bu dünyanın en zor kitabını okurken kendinizi nasıl geliştirebileceğiniz konusunda tavsiyeler vereceğim bu videoda, sizin için çok önemli olacak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben bu kanalda bugüne kadar Niteliksiz Adam, Kayıp Zaman İzinde ya da e, Gecenin Sonuna Yolculuk, e, Karamazov Kardeşler gibi çok zor kitapları da yorumladım. Fakat bu kitabın seviyesi çok çok farklı arkadaşlar. Ama ben şunu düşünüyorum, bu videoyu izleyen herkese bunu söylemek istiyorum. Hayat her zaman kolay ve akıcı olan kitaplarla geçmez. Arada e, kendinizin okuma seviyesini yükseltmek ve e, kitapları daha hızlı okuyabilmek için mutlaka ama mutlaka zor ve akıcı olmayan kitaplara da şans vermelisiniz arkadaşlar. Ben zaten bu kanalda yıllardır e, bu tür kitaplara da e, şans veriyorum. İşte kitaplar öneriyorum bu tür ağır kitaplar konusunda da. Ama şimdi bu kitaba geçtiğimizde aslında işinizin ne kadar da zor olduğunu size söylemeye çalışacağım bu videoda. Ve evet, bu kitabın adı zaten beni bin kitaptan takip edenler orada bir inceleme de yazmıştım. Oradan da hatırlıyorlardır bu kitabı. James Joyce'un Ulysses kitabı arkadaşlar ve bu videoda Ulysses'ı hangi çeviriden, hangi yayın evinden okursak bizim için daha iyi olur ya da Ulysses kitabını okumadan önce hangi kitapları okursak bizim için daha iyi olur, okuma sürecinde neler yapabiliriz ya da okuma sonrasında neler yapabiliriz şeklinde bir okuma rehberi videosu olacağını söyleyebilirim bunun arkadaşlar. Bence her okur mutlaka hayatlarının bir döneminde Ulysses'a bir kere de olsa şans vermeli arkadaşlar. Bunu da özellikle on sekiz yirmi yaşlarından sonra şans verirseniz biraz daha iyi olur. Çünkü e, soyut düşünme yeteneği ve biraz da böyle okuma pratiği ve deneyimi isteyen bir kitap olduğunu düşünüyorum Ulysses'ın. O yüzden e, bu önerilerimi dikkate alarak şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Ulysses'ın detaylarına geçmeden önce bu kitabı okumadan önce hangi kitapları okuyabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar elimde bu kitabın çevirmeni olan Fuat Sevimay'ın Bendeniz James Joyce adlı kitabı var. Bu kitabında aslında James Joyce'un bütün kitaplarına karşı bir e, genel bir bilgi elde edebiliyoruz. Yani eğer hiç Joyce hakkında bilginiz yoksa, ben de mesela Joyce'un kitaplarını oku- okumadan önce hiçbir bilgim yoktu ve bu kitapla başladım. Ya da İrlanda kültürü olsun, James Joyce'un kendisi olsun, bunun gibi konular hakkında böyle öncelikle genel bir altyapı bilgisi oluşturmak isterseniz Fuat Sevimay'ın bu kitabı Fuat Sevimay'ın James Joyce'la birlikte hem İrlanda'da hem İstanbul'da karşılaşmalarını ve yolculuklarını anlatıyor aslında bir şekilde. O yüzden bendeniz James Joyce kitabına şans verirseniz emin olun ki James Joyce'a güzel bir giriş yapmış olursunuz ve Joyce'un derdinin ne olduğunu anlamış olursunuz diye düşünüyorum. Bu kitabı okumak zorunda değilsiniz tabii ki. Hatta bu videoda söylediğim hiçbir kitabı okumak zorunda olmadan da Ulysses kitabına geçebilirsiniz. Fakat bence bu kitaplarla başlamak sizin için Joyce açısından daha iyi olacaktır. Daha böyle yavaş yavaş merdivenlerin basamaklarını çıkarak Ulysses basamağına gelirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar Joyce'un Dublinliler kitabı da bu konuda önerilen bir kitap olur. Ben de zaten okudum bu kitabı sonuna kadar. Bu kitabı şu yönden değerlendirmek istiyorum. Ben açıkçası öykülere girebilen ya da çok fazla öykü tutkunu olan bir okur değilim. E, bu kitabından da pek etkilendiğimi söyleyemem Joyce'un. Çünkü oldukça sıradan, hiç böyle farklı olayların gerçekleşmediği gayet dümdüz öyküler aslında bu kitaptaki öyküler. Fakat eğer ki Dublin halkının farklı katmanlarındaki Dublin karakterlerini aslında görmek isterseniz Joyce açısından gerçekten güzel gözlemlere ulaşabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum bunun. Bence Ulysses kitabına geçmeden önce okunabilecek güzel bir başlangıç kitabı olabilir arkadaşlar Dublinliler kitabı. Dublinlilerden sonra yine Sanatçının Gençlik Portresi ya da Sanatçının Bir Genç Adam Olarak Portresi şeklinde de çevriliyor adı. Bu kitabı mutlaka okumalısınız arkadaşlar bence. Çünkü zaten Ulysses kitabında geçen Stephen Dedalus adlı karakterin çocukluğunun ve gençliğinin anlatıldığı bir kitap bu. E gerçekten Dedalus'un karakteri geliştikçe çok farklı yerlere gidebiliyorsunuz. Ben bunu biraz e, Savaş ve Barış kitabındaki Pierre karakterine de benzettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Yani e, Tolstoy külliyatı içerisinde bence Pierre karakteri de çok önemli bir yer e, tekabül ediyor. Yani Pierre'in böyle karakterinin gelişimi, işte masonluğa girişi, sonra ailesine dönüş falan bir sürü şey var. O yüzden ben de Stephen Dedalus karakterinin dönüşümünü Pierre karakterine benzettiğimi söyleyebilirim. Ve aynı zamanda dediğim gibi Dedalus karakterini nereye doğru gittiğini, yani kitabın sonunda nereye doğru gittiğini mutlaka bence görmelisiniz ki ondan sonra zaten Ulysses aslında Dedalus'la birlikte devam ediyor arkadaşlar. Bunların hiçbirini okumadınız diyelim. Yani bu tamamen sizin tercihiniz. Bence okumalısınız ama hiçbirini okumasanız da bence mutlaka Homeros'un Odessa Destanı'nı okumalısınız arkadaşlar. Aslında yani Odessa Destanı'nı okumadan önce İlyada'yı okumanız gerekiyor. Çünkü Odessa Destanı İlyada'nın devamını anlatıyor. O yüzden bu konuda bir Yunan mitolojisi videosu yapmıştım. Kartlardan Yunan mitolojisi videoma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer ki hani siz böyle çok fazla zaman ayırmak istemiyorsanız James Joyce'a, Odessa kitabından da devam edebilirsiniz. Ve bunu da şu yüzden söylüyorum. Zaten Joyce'un Ulysses kitabının e, kurgusu ve olay örgüsü Homeros'un Odessa kitabındaki olay örgüsünden besleniyor. Yani E, Odessa Destanı'nın bir gün içerisinde geçen hali diyebilirim arkadaşlar. Modern bir versiyonu diyebilirim e, Ulysses kitabına. Ve Odessa kitabındaki bölümler olan işte Telemakoslar, Kirkeler, işte Peneloplar ya da Odessa, Odysseus'un serüvenleri şeklindeki pek çok bölümleri aslında Ulysses kitabındaki karakterlerin serüvenleri olarak görebiliyoruz. E, o yüzden ben Ulysses kitabını altyapı olması açısından ve olay örgüsünü daha iyi anlayabilmeniz açısından Odessa kitabını böyle başat bir hani kriter olarak görüyorum arkadaşlar. Ve son olarak da arkadaşlar bu dünyanın en zor kitabı sayılan kitaplardan birine geçmeden önce bence Shakespeare'in Hamlet kitabına da bir şans vermenizi tavsiye ederim. Aslında genel olarak bir Shakespeare bilgisi edinmeniz Ulysses konusundaki bilgilerinizi daha iyi yapacaktır. Çünkü Ulysses kitabındaki karakterlerin aralarındaki bazı muhabbetlerde pek çok Shakespeare kitabının hani konuşmaları ve tartışmaları da geçiyor ya da karakterleri de geçiyor. Ama en önemlisinin Hamlet olduğunu ve Hamlet karakterinin olmak ile olmamak arasındaki gidiş gelişlerini, özellikle de ölüme karşı sorgulamalarını, babasının hayaletiyle karşılaşmalarını, bunun gibi şeyleri bilerek bence Ulysses'a başlamanız sizin açınızdan daha iyi olur. Çünkü Ulysses kitabındaki karakterler e, çoğunlukla Hamlet'e göndermeler yapıyor ya da Dedalus ile Bloom'un e, karakterlerinde e, Hamlet'e karşı yine atıflar bulabiliyorsunuz. O yüzden ben Hamlet okumanın Ulysses serüvenini daha çok e, tatlandıracağını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra hangi yayın evinden ya da çeviriden Ulysses okumamız konusuna gelelim arkadaşlar. Benim deneyimlerim kadarıyla en anlaşılabilecek, hani genel okura en çok hitap edebilecek çevirinin Fuat Sevimay'ın Ulysses, yani Kafka kitaptan çıkan bu elimde tuttuğu gördüğünüz çevirisi olduğunu söyleyebilirim. Joyce'a böyle çok yabancı olan okurlara bu çevirisini önermek istiyorum arkadaşlar. Ama eğer ki böyle çok fazla zamanınız varsa, hayatınız böyle kitaplar üzerine kuruluysa ya da gerçekten böyle Joyce için saatlerinizi ayırabilecekseniz bu elimde gördüğünüz James Joyce'un Ulysses kitabı, yani Yapı Kredi Yayınlarından çıkan versiyonunu ve yanında da Nevzat Erkmen'in Ulysses sözlüğüyle birlikte okumanızı tavsiye ediyorum. Ben bunu henüz yapmadım. Bu kadar fazla zamanım yok şu an bunun için arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, Nevzat Erkmen bu çeviride gerçekten Ulysses'a bir bulmaca gibi yaklaşmış ve aslında e, en çok hani Joyce'un kelime oyunlarına sadık kalan, orijinal metne sadık kalan çevirmenin de bu olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi çok fazla zaman istiyor arkadaşlar. Eğer böyle çok fazla zaman ayırmak istemiyorsanız e, bu Kafka kitaptan çıkan Fuat Sevimay'ın çevirisi de sizin için yeterli bir Ulysses deneyimi olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada yine Armağan Ekici'nin Norgunk Yayıncılık'tan çıkan böyle bir kitabı da var. Yani Ulysses çevirisi de var. Türkiye'de üç tane Ulysses çevirisi olduğunu biliyorum. Fuat Sevimay, Nevzat Erkmen ve Armağan Ekici çevirileri. Bu Norgunk Yayıncılık'tan çıkanın basımı çok fazla olmayabiliyor. Ama emin olun ki Armağan Ekici de tam bir Joyce tutkunu arkadaşlar. Zaten e, Yani Ulysses ya da Joyce'a kalkışanlar, onu çevirmeye kalkışanlar emin olun ki Joyce tutkunları oluyorlar. O yüzden bu çeviriye de bir şans verebilirsiniz tabii ki. Fakat ben yine de Fuat Sevimay çevirisinin dediğim gibi yeterli olduğunu inanıyorum. Videoyu yavaş yavaş tamamlamadan önce aslında size Joyce'un Ulysses kitabından neler kendime kattığımı da söylemek istiyorum. Çünkü zaten aslında en önemli şeylerden birisi de kitaplar okuduktan sonra biz o kitapları nasıl içselleştiriyoruz ve kendimize o kitaplardan neler katıyoruz sorusu olacaktır arkadaşlar. E bu arada başlıkta dünyanın en zor kitabı olduğuna da bakmayın. Eğer böyle yeterli bir yani okuma pratiğiniz ve deneyiminiz varsa bu kitap size oldukça kolay da gelebilir. E, bu kitabı zorlaştıran şey kesinlikle dili değil arkadaşlar. E, Joyce bu kitabında İrlanda kültürü ve tarihine dair, e, Shakespeare kitaplarına dair ya da Hristiyanlığa dair pek çok gönderme ve atıfta bulunuyor. Aslında bunları ne kadar çok araştırırsanız, internetten ya da diğer kaynaklardan ne kadar çok öğrenmek isterseniz Joyce'un ne yapmaya çalıştığına dair daha çok fikriniz olacaktır. Ama emin olun ki bu kitabı, bu videoyu izleyenlerden kimse tamamen anlayamayacak. Çünkü gerçekten Joyce'un bu kitabı tamamen bir bulmaca gibi arkadaşlar ve demin dediğim bu odysseia kitabındaki Odysseus'un serüvenlerine ve yap- yaptığı bulmacalara da aslında çok benzediğini söyleyebilirim arkadaşlar bu konuda. Yine de bir gün okumak isterseniz ben öncelikle şöyle düşündüğümü söyleyebilirim arkadaşlar bu konuda. Gerçekten Joyce'un kitabındaki, yani Ulysses kitabındaki karakterler o kadar doğal ve o kadar sıradan ki gerçekten hani böyle dışarı çıktığınızda nasıl bir hayat görüyorsanız, böyle nasıl bir toplumla karşılaşıyorsanız aslında bu kitaptaki karakterler olan Bloom'lar ve Dedalus karakterleri de tam olarak bunları yaşıyor arkadaşlar. Yani sıradanlık sıradan olarak anlatılacak diye bir şey yoktur yani. Gerçekten bu kitabında tam olarak bu var arkadaşlar. E, sıradanlığın sıradan olarak anlatılmadığı ama olabildiğince sıradan olayların anlatıldığı bir kitap olduğunu söyleyebilirim Ulysses'ın. Aslında bu videoyu izleyenler de e, gayet sıradan insanlar. Ben de sıradan bir insanım ve biz bu sıradanlığımızı zamanla kaybedebiliyoruz. Çünkü çok fazla dış uyaran var. Teknoloji var etrafımızda, çok fazla insan var, çok fazla medya ve görsel iletişim var artık. O yüzden hani şu anki dönemimizle değerlendirme yaptığımızda gerçekten biz bu Ulysses kitabındaki karakterlerin sıradanlığını biraz kaybettiğimizi düşünüyorum kendi açımızdan yorumlamak gerekirse. O yüzden Ulysses kitabı bana kaybettiğim o bulmak istediğim sıradanlığımı hatırlattı. O yüzden benliğimde bu farklı olmamaya çalışan ve doğal kalmaya çalışan Oğuz'u tekrardan bulduğumu söyleyebilirim Ulysses kitabını okuyarak arkadaşlar. Bir de Joyce'u okurken her zaman çok sesli bir şekilde okumanız gerekiyor. Yani bunu şöyle anlamayın, işte e, kitaptaki böyle cümleleri taş kesimhanesi sağda kaldı. Yani öyle o şekilde okumayın. E, şöyle demeye çalışıyorum. Yani e, dışarı çıktığınızda mesela toplumda böyle e, pek çok ses duyarsınız ya, kafanızın içi vardır, e, dışarıda böyle korna sesleri vardır, başka insanlar konuşur, onların sesleri vardır, ezan sesi vardır, işte ne bileyim kedilerin sesleri, köpeklerin sesleri vardır. Bunun gibi E, çok sesli bir toplum ya da hayat içerisinde yaşıyoruz aslında. İşte bu yüzden ben e, Joyce'un Ulysses kitabını da gerekse de Finnegan's'ın e, Vah'ını da, yani Finnegan'ın Vah'ını da ben bu şekilde çok sesli kitaplar olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda da o Finnegan'ın uyanmasına, yani Finnegan'ın Vah'ına da şans vereceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi başlıkta dünyanın en zor kitabı yazmama bakmayın. Mutlaka bence her okurun, bu videoyu izleyen her okurun hayatlarında bir defa da olsa denemesi gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum Ulysses'ın. Benim bugüne kadarki önerilerime güvendiğinizi biliyorum. Yani bugüne kadar size pek çok farklı ve keşfedilmeye layık olan kitaplar önerdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar bugüne kadarki videolarda. O yüzden bütün bu videoları beğendiyseniz, bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. James Joyce ve Ulysses'la kalın. Görüşmek dileğiyle.